Arkadaşlar, bu gördüğünüz toplarla şimdi Miraç Ali İbrahim Taha'nın şeklini çıkaracak. Bakalım nasıl yapacak. İbrahim, yere uzan bakalım. Miraç senin şeklini çıkaracak. Hadi Miraç. Başlıyoruz. Ben de Miraç'a yardım edeyim. Evet. Miraç hızla devam ediyor. İbrahim sanki sıkılmaya başladı. Sabırsızlıkla bekliyor. İbrahim, bekleyeceksin. Bu işler kolay değil böyle. Emek veriyor. Bu arada arkadaşlar, Miraç hızla devam ediyor. Yavaş yapmıyor yani. Değil mi Miraç? Benim Miraç'a yardım etmem gerekiyor. Topları vermem gerekiyor hızlanması için. Evet. Miraç hızla devam ediyor. Arkadaşlar, bakar mısınız? İbrahim de çok akıllı duruyor. Evet. Çok güzel şekli oldu. İbrahim rengarenk oldu. Mavi, sarı, yeşil, kırmızı. İbrahim çok güzel oldu. Rengarenk oldu. Bakalım İbrahim bu kalıbın içinde çıkabilecek mi? İbrahim'in kalıbı nasıl çıkacak? Miraç çıkarabilecek mi? İbrahim'i kurtarabilecek mi arkadaşlar? İzleyip göreceğiz.
Az kaldı.
Çok az kaldı. Evet.
Yeter bence toplar.
Evet, toplar yetecek. Toplarımız yeter, malzememiz yeterli. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam. Sizce İbrahim buradan çıkabilecek mi? Topları dağıtmadan çıkabilecek mi? Evet arkadaşlar, Miraç bitirdi. Hadi bakalım İbrahim, sen buradan çıkabilecek misin? Miraç sence dağıtmadan çıkabilir mi İbrahim?
Dağıttım.
Aa, çok güzel oldu. İbrahim rengarenk yerde yatıyor. Çok güzel oldu. Miraç, sen içine uyuyabilecek misin? Sen girebilecek misin içine? Hadi bakalım, sen girebilecek misin? İbrahim çık, Miraç girsin içine. Bakalım nasıl girecek. Hiç dağıtmadan girmen gerekiyor Miraç. İbrahim abin gibi. Hayır, öbür türlü. <laughs> Arkadaşlar, Miraç farklı yöntem kullandı ama o zaman olmadı. İbrahim abisi de Miraç'a yapacak.
Olmuyor.
Hadi Miraç. Evet arkadaşlar, Miraç içinde uyuyakalacak neredeyse, beklerken uyuyor.
Tek bir tane kaldı. Mira çıkma.
Miraç çıkma, kapıyı kapatıyoruz. Şimdi Miraç çıkabilecek mi bakalım. Oo, Miraç çok tecrübeli. Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Miraç hiç bozmadan çıkıyor. Evet, çıktı.
Birazcık boz.
<laughs> Azıcık bozdu ama olsun.
İlk ben yapmaya çalışacağım. Yapmaya biraz bozma.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ben bu bitti.
Hadi topluyor. Aa, oyun neye döndü böyle? <laughs> Arkadaşlar inanmıyorum İbrahim. Bunları toplayacaksınız. Ben hiç toplayamam, kusura bakmayın. <laughs> İnanmıyorum, ortalık savaş alanı. <laughs> Ay. Ay. Arkadaşlar, İbrahim Taha kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın.
Yorum bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın.
Şimdiden teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bye bye.